Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yeni sezon geldi. Royale Pass'imizi açacağız, ödüllere bakacağız. Bakalım neler gelmiş, hep birlikte göreceğiz. Devam et dedik. E, rank kasmadım arkadaşlar. Başta kasıyordum. Elmas dörde kadar geldim. Sonra rankı bıraktım. E, doğru düzgün geçen sezon doğru düzgün maç oynamadım yani. E, arada sıra giriyordum, oynuyordum. Görevleri yapmak için bir tek giriyordum. Sonra görevler bitince de zaten sadece ödül alıp çıktım. Şöyle devam et dedik. Eee Ya elması şey yaptık. Değiştirelim bir dakika. Şöyle Fatih'i belirle diyelim. Bu sezonda rank kasmam büyük ihtimalle. Yani öyle girer girer oynarım. Çünkü sınavlar da başlayacak. Okuldan dolayı da çok giremiyorum. Ee, şimdi girelim bir ödüllere bakalım. Rank ödüllerine bakalım ilk. Böyle bir kıyafetimiz var altında. Platinde gözlük var. Elmas'ta M X dokuz deseni var. Yükleniyor. Evet, M X dokuz deseni. Taşta bu. As'ta maske. As ustasında şapka. Burada as otobüsü. Fatih çerçevesi değişti arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Fatih çerçevesi bu. Ve burada parlak falan gösteriyor da burada parlamıyor. Fatih çerçevesi artık bu arkadaşlar. Bayağı değiştirmişler. Sonra şöyle geçelim. Royal Pass'imize gelelim. Royal Pass'te M altı sezonu başlıyor arkadaşlar. İlerledik, ilerledik. Şöyle U C'yi alacağız ama öncesinde bir şeyi alacağım arkadaşlar. Belki doksan U C kuponu çıkar. Ben şunu bir alayım. dört gün olmuş arkadaşlar. beş gün olmamış. O yüzden kupon ala-, buradan sandığı alamadım ama normalde bu Royal Pass geldiği zaman beş günü beş taneyi tamamlamış oluyordu ve buradan alıyordum. Yapacak bir şey yok. Ee, onun dışında zaten şeyde var. Etkinlikten aldığım bir şey var. Dok-, e, otuz U C indirim kuponu var. Oradan bir tane daha alacağım jeton biriktirdikten sonra. Şu an zaten otuz, otuz U C indirimli alabiliyoruz. Şöyle bir elli R P'ye geldik. Gördüğünüz gibi otuz U C indirimi alacağız. Ee, ikinci elli R P'de de öbür alacağım kuponla da açarım, indirimini alırım, açarım büyük ihtimalle. Şöyle ilk seviyemizde bunlar varmış. Tamam dedik. Royal Pass'imizi açtık bu arada. Gördüğünüz gibi bir seviyede böyle bir kıyafetimiz var. İleri doğru gittik. V S S deseni var. Burada bin tane, e, ev parası var. İleri gittik. Uçak deseni var. Emoji var burada bir tane on beş R P'de.
Kas deseni, Groza deseni bayağı güzel. İleride var Groza deseni. Böyle bir paraşüt. İleri gittik. Gördüğünüz gibi Groza deseni bayağı güzel arkadaşlar. Yani deseni hiç olmayanlar için Groza deseni gerçekten güzel. Şöyle bir destansı emojimiz var. Böyle bir destansı emoji. İleri doğru gittik. Burada bir maske var. Şu an kastan gözükmüyor. kırk R P'deki destansımız, iki tane destansı var. Biri maske, biri kıyafet ama şu an kastan yine gözükmüyor. Kıyafetimiz böyle kırk R P'deki. Güzel yapmışlar neredeyse. bin para daha var. Ev parası. Ve yükseltebilir Thompson bu arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi laboratuvara git diyelim. Bir seviyesi bu. Ölüm duyurusu da bu. Gördüğünüz gibi ölüm duyurusu Thompson'ın bu arkadaşlar. Ben A K ile M E D, yani A K M Premium sandıktan A K M'yi alacağım. Ee, onu dört diyeceğim. Sonra da Mystic Forge'dan M E D'yi aldıktan sonra da onu da üç seviye yapacağım arkadaşlar. Ee, yarın büyük ihtimalle Premium sandık geliyor ama salı günü galiba, büyük ihtimalle salı günü Premium sandık videosunu çekeceğim arkadaşlar. Ha, e, bildirimleri tüm yaparsanız haberdar olabilirsiniz. Ha, bunları göstermişim zaten. Thompson'ı geçtik. Şurada öyle bir e, emojimiz var. Büyük ihtimalle salı günü premium videosu gelir arkadaşlar. A K M deseni geliyormuş çünkü Aç, açayım dedim. Başka oto şimdilik bulamam çünkü oto silahım çok fazla olmadığı için. U M P falan var. A K M yükseltilebilir A K M'm olmadığı için alacağım arkadaşlar premium sandıktan. Böyle bir çanta deseni. Böyle ilerledik. Bu neymiş? Popülerlik herhalde. yetmiş bir de böyle bir seti var. Burada mor e, jet ski'nin deseni var. İlerledik. U M P var. Bayağı bir silah deseni vermişler. Bakın M on altı A dört de var. Bayağı bir silah deseni vermişler bu R P'de. Ve elli R P, ay yüz R P'deki destansımız arkadaşlar. Renk değiştiren destansı. Bu R P'de gerçekten bayağı bir silah deseni vermişler. Yani hiç silah deseni olmayanlar için gerçekten güzel bir e, R P olmuş. Bayağı bir desen var. Şu Nego Musa'yı kusura bakma silmek zorundayım. Çünkü her gün her girdiğimde istek atıyorsun. Kusura bakma. Videoda daha videoya başlamadan önce de arkadaşlar istek atıp duruyordu. Videoda söyleyeyim, kusura bakma. Sürekli istek atıp duruyorsun. Reddettiğim halde istek atıyorsun. Ben ekleme yapıyorum ama kimseyle oynamıyorum arkadaşlar. Eğer sürekli istek atarsanız da silmek zorunda kalıyorum. Yani bir kere reddediyorsam zaten daha ikinciyi de hadi ikinciyi de reddediyorsam üçüncüyü de zaten kabul etmem. O yüzden sürekli sürekli istek atmazsanız gerçekten çok sevinirim. Şöyle geçtik. V P'de puan vardı galiba, aynen. Bunu da kullandık. Daha videonun başındaki yerdeyken bile istek atıyordu yani. Reddettiğim halde üç kere falan attı.
Her girdiğimde en az üç kere istek atıyor. O yüzden silmek zorunda kaldım. Kusura bakma. Buradan söylüyorum yani. Tamamdır. Ee, başka R P sandığımıza bakalım. R P sandığımıza. İnşallah güzel bir şey gelmiştir. Aha, televizyon kafasını çıkarmıştım ben burada. Oo, bende olmayan şeyler bayağı var. Olan şeyler de var ama şu kıyafet gelmiş. Destansı on sekiz, on sekiz R P'deki destansı bu gelmiş. Ben de bunun iki tane seçme hakkı vardı. Ben bunu seçmiştim. Bu sefer de pembesi gelmiş. dokuzuncu sezonun bu kıyafeti var. Televizyon kafaları var. Ben R P sandığından bu kafayı çıkarmıştım. Şu sezon altında bu kıyafetini çıkarmıştım. İkisini de R P sandığından çıkarmıştım, bunun ikisini de. İnşallah bu R P'de de e, hem sezon dokuzun destansı çıkarırız. Sezon on sekiz destansı da olur. Yani herhangi bir destansı inşallah çıkarırız. Şöyle engel banlama yapalım. Bunlar bende var. Şu da var. Bunu ikisini banlayalım. Buradan da M yedi ile kıyafeti bas bandıralım. Başka var mı banlayacak? İki tane banlayabiliyormuşuz. Tamam. Ya da kafalık banlayalım ki daha fazla oran olsun. Tamam. Buradan da iki tane banlayabiliyoruz. Şu kaskı banlayalım. Bir de paraşütü banlayalım. Tamam dedik. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bende olmayan şeyler de bunlar. R P sandığımız bunlar gelmiş. Tamam. Ee, burada ne gelmiş? Burada bir şeyler var mı? Sezon beşin saçı gelmiş. Çift kuyruk saçı. Sezon dördün saçı gelmiş. Burada emoji falan var. Gördüğünüz gibi R P'mizde bunlar arkadaşlar. Ee, umarım hepiniz Royale Pass açarsınız. İnşallah sizlerin de Royale Pass'iniz olur. Videomuz bu kadardı. Video like atmayı, kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.